Havada uçan şu kuş sürüsünü gördünüz mü?
Lina'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Önce oyuncakları...
Sen ne yapıyorsun Vicky?
Evet, önceden sadece oyuncaklarını dağıtıyordu. Şimdi koltuklarımın üstündeki bütün kırlentleri alıp böyle yere atıyor. Bu yaramazla ne yapacağım bilmiyorum. Gel buraya, sesini duymuyorum. Gel, ne diyorsun, gel. Evet, gel bir gel. Gel bir anneciğim.
Vikingler iki. Britanyalılar sıfır.
Anneciğim. Evet aşkım.
Ve son olarak büyük ateş sınavımız var. Sanık şu sıcak kılıcı havaya kaldırmak zorunda.
Yavaş bak. Hadi kaydırağı yastığın üstüne koydun.
Elleri yanacak olursa bu suçlu demek.
Oyuncakları niye koydun oraya bir yanı çarpacaksın? Oyuncakları niye koydun oraya kayıyorsun?
Bunu asla yapamaz.
Niye böyle dağıtıyorsun? Küseyim mi ben sana? Ben küseyim mi sana? Siz anladınız mı Lina'nın ne demek istediğini?
Siz ikiniz ne yapıyorsunuz?
Ee, Viking'in ağladığını görmek istemezsin belki.
Görüyorsunuz arkadaşlar Lina'nın yaptığını.
Aa,
Oyuncaklar yetmiyor bu kıza. Hepsini aynı günde kaç defa topluyorum bilmiyorum. Evet, Şila bebek, Şila bebek. Arkadaşlar diyor ama diğerini anlayamıyorum. Buraya gel bir, sen ne diyorsun, gel. Gel bir anneciğim gel. Gel aşkım. Ne diyorsun anneciğim? Şimdi oyuncaklarını getirip koyacak buraya hepsini.
ne güzel bir fikir bu. Kim yaptı bunları?
Aa, Vicky mahkeme sırasında sıkıntıdan yapmıştır. E, dikişle uğraşmasını istemedim ama günümüz çocukları bilirsiniz değil mi? Laf anlamazlar.
Yavaş yavaş. Bebeğini kaydıracak Lina kaydıraktan.
Ama sizin kasabayı yağmalayan Kuzeyliler olduğunuza yemin edebilirdim. Birbirlerine seslendiklerini duymuştum. Neydi o isim?
Benim mi? Brion mu?
Gel anne saçını toplasın.
İşte bu.
Gel saçını toplayayım anneciğim.
Onlara saldıran Kuzeylinin adı buydu.
Gel buraya saçını toplayayım. Gel aşkım. Gel terlersin gel.
Hadi şu Britanyalıları bir kez daha ziyaret edelim.
Gel anne saçını yapsın.
Geçen defa işimiz bebeğin elinden emziğini almak kadar kolay olmuştu.
Onu da mı atacaksın oraya? Onu da mı atacaksın oraya?
Bir kez bile bebeğin elinden emziğini alamadınız.
Oldu mu böyle şimdi?
Ah, sana o
Oldu mu sen bunların hepsini buraya attın?
Bu Sven dediğiniz nasıl bir adam söyler misiniz?
Bebeği altta kaldı. Al onu oradan. Hı.
Konuşan biri.
Ee, çok doğru. Ayrıca hiçbir kadın bana asla bulaşık yıkatamaz diyor.
Hani normal çocuklar gibi o oyuncaklarla oynasan ne olur yani sanki? Sadece oyuncaklarla oynasan olmaz mı?
Bunu birazdan göreceğiz. Kızlar, korsan dostlarımıza asla unutamayacakları bir karşılama hazırlayalım.
İyi şanslar. Bizim şansa ihtiyacımız yok ki biz korsanız. <laughs>
Barbie.
Şimdi söyle bakalım, kime asla bulaşık yıkatamazmışız?
Barbie.
<laughs>
Ne yapmaya çalıştığını anlayamıyorum.
Yıkatabilir misin hanımefendi?
Efendim anneciğim. Evet anneciğim. Evet bebek.
Evet, altın kaplı kaldırımları bulamamış olabiliriz ama burada evde küçük birer hazinemiz olduğunu fark ettik.
Bebek. Evet. Evet. Ayıp. Evet.
Kadınlarımızı
Evet. Elbiseleri nerede?
Geri dönmenize sevindim çünkü bulaşıklar hala seni bekliyor.
Elbisesi nerede?
bir daha düşündüm de yağmurlu adalara yelken açıyoruz.
Hadi gel baba. Sonsuza dek kaçamayız ki zaten.
Ah. Ama hayatım, bulaşıklar biraz daha bekleyemez mi?
Şekil değiştirme.
Şimdi hepsini getirecek buraya ya. Bu bunun elbisesi değil ki, bu bunun. O zaten onun üstünde, o onun elbisesi.
Bak geleceğim ki evde olmak çok güzel.
Onun yok.
Sürekli sefere çıkmak bir süre sonra sıkıcı oluyor.
Gel anne saçını toplasın.
Annenin sevdiği fincanlar.
Anne saçını toplasın.
Ee, baba, onlar bize hediyesi olarak aldıklarındı.
Canavar gibisin, yemin ederim var ya. Bunu da bozmuşsun.
Sorun değildi ki kırılmadılar ya.
Çek bir elini. Yani oldu? Hı? Nerede oldu? Dur kızım, dur dur. Dur.
Aa!
Ne yaptım ben?
Dur bir.
Yardım etti ki bunları İlva'dan saklamalıyız hemen.
Dur anne yapsın. Dur bir.
Geçen defa olanları biliyorsun. Annem sana öyle çok bağırdı ki bir hafta boyunca sağır dolaştı.
Hem de sırf burnumu perdeye sildim diye. Bunu asla öğrenmemeli.
Dur anne taksın, dur.
Sabah böğürtlen suyu içmek istediği anda fark edecektir ama baba.
Evet ama sabah biz çok uzun bir sefere çıkmış olacağız şeye, uzaklardaki bilinmeyen bir yere doğru. E, bu sefere çıkmanın sıkıcı olduğunu kim söyledi? Söylesene bana, ne demek bu sıkıcı olmak?
Küstüm. Ben sana küstüm.
Tehlikeli olacak.
Ben gidiyorum.
Evet peki ama burada kalmak kadar tehlikeli değil.
Ben küstüm. Küstüm sana. He. Anne küstü. Sen niye dağıtıyorsun? Sen niye dağıttın onları anneciğim? Niye dağıttın bunları hepsini? Niye dağıttın? Sen niye dağıttın hepsini?
Kim, ben mi? Hayır İlva, bağırma. Onu ben yapmadım, hayır. Hayır ben yapmadım.
Niye dağıttın?
Şöyle çıkalım şimdi.
Acele et Vicky. Herkesi kaldırmama yardım et. Yola çıkmamız gerek.
Halvar!
Hadi çocuklar hazırlanın. Bilinmeyen bir yere doğru uzun bir yola çıkacağız. Tehlikeli bir sefere.
İyi ama nereye? Sıkıldık biz.
Baba, yüzündeki o komik iz neyin nesi?
Ne izi?
Geri çekil. Dur bir bakayım.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Gel bakayım. Gel anne baksın ona. Kağıt.
Oo, bu bir işaret. Hem de iyiye işaret.
Kağıt.
Sen seçilmiş kaptansın, bu belli.
O seçilmiş kaptan. Elbette bunu biliyorum.
Senin yolun açık kaptan.
Evet.
Büyüksün kaptan. Nasıl yani?
Evet.
Ne demek bu?
Yani bu son derece tuhaf bir şekil. Bir şeylerin işareti olmalı bu. Şekil değiştirmenin. Sanırım istediğin şekle dönüşmek gibi bir şey olmalı bu kaptan.
Hadi değiş. Pekala.
Halvar! Böğürtlen suyu içtiğin fidanları gördün mü?
Ben geri dönünceye kadar geminin açılmaya hazır olmasını istiyorum.
Allah.
Şekil değiştirmeyi nasıl yapacağımı bulmak zorundayım.
Halvar! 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 Halvar neredesin sen?
Başka bir şeye dönüşmem gerek. Belki de bir... Ne bileyim, ne yapayım?
Önce yastıkları koydu buraya. Şimdi bütün oyuncakları alıp atacak buraya.
Halvar! Umarım onları kırmamışsındır.
Seni duyacak. Git buradan, git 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 git. Seni yaramaz ördek, gel buraya. Gürültü etmeyi kes dedim sana.
Ben ne yapacağım seninle Lina?
Gel buraya seni işe yaramaz tüy yığını.
Ne yapacağım seninle?
Uğraştırma beni. Gel dedim sana, gel.
Oluyor mu böyle kızım? Hadi oyuncaklarını dağıtıyorsun anladım. Yastıklarımı niye atıyorsun yerlere? Niye böyle yapıyorsun kızım? Niye böyle yapıyorsun anneciğim? Anneye günah değil mi?
Tuhaf olan şey şu. Dün gece yatmaya giderken öyle bir işaret yoktu. Başına bir şey geldi galiba.
Ve yastığına baksana ki yüzünün olduğu yer tamamen buruş buruş.
Ve yastık babamın yüzündeki izle aynı şekilde buruşmuş İlvi.
Hadi ama. Gemi hazır kaptan. Nerede bu?
Halvar'ı gördünüz mü?
Ne yapmaya çalıştığını bir anlasam Lina.
O şekil değiştirmiş.
Pusetini kıracaksın oradan, ver alayım.
Bu işten şekil değiştirerek kurtulabileceğini sanıyorsa eğer çok yanılıyor, onu söyleyeyim size.
Çek ayağını, çek, kıracaksın. Üstüne oturma ama.
Oh.
Kızım kırılacak orada. Anlayan varsa bana da anlatsın bu çocuk ne yapıyor? Her gün böyleyiz.
Bu onun mu?
Yorulmadan, usanmadan.
Bu o şekil değiştirmiş ve de bir ördek olmuş.
Aa bu şekilde devam ediyoruz.
Evet öyle. Bu bakışı nerede görsem tanırım. Bu bizim kaptan olmalı.
Hiçbir ördek Halvar'ın sandığına oturmaya cesaret edemez.
Ne yapıyorsun?
O da geldiğine göre artık yelken açabiliriz şu bilinmeyen yere doğru.
Ne yapıyorsun?
Halvar. Halvar.
Bekleyin, o benim babam değil.
Hayır öyle. Bak onun bir peki kırbaç. En sevdiği sandığın üzerinde oturuyor.
Ama yüzündeki o iz, o bir işaret falan değilmiş. Babamın yastığı buruşmuş ve yüzünde bir iz bırakmış, hepsi o kadar.
İşaretlerden şüphe mi ediyorsun? Belki de yastığının da buruşması gerekiyordu evlat. Bunu düşünmüş müydün?
Kesinlikle Halvar bu. Şu burnu nerede görsem tanırım. Hazır olur olmaz hemen yelken açacağız. Kaptanın gagasını takip edeceğiz.
Evet gidelim.
O ördek gagasını her yere çevirebilir ama bir kayalığa ya da bir girdaba bile. Hatta bir buzdağının üzerine.
Evet İlvi, onlar yelken açmadan önce babamı bulmalıyız.
Arkadaşlar Lina'yı takipte kalın. Videolarını izleyin, beğeni atın. Yorumları açıksa yorumlarınızı bekliyoruz. Desteğiniz için teşekkürler.
Alvar yok bir türlü. Hala gagasını denize doğru çevirmedi.
Artık aklı erene kadar böyleyiz. Ne yapalım?
Kendine gelme vakti Halvar. Bak fena halde sinirleniyorum ama.
Baba.
Değil mi anneciğim? İşimiz ne?
Oh, canım acıdı.
Onlar dağıtıyor, biz topluyoruz.
Sen iyi misin babacığım?
Bilmiyorum Biki. Başımda kuşlar ötüp duruyor.
Başını çarpmış olmalısın babacığım.
Yerim seni, yerim yerim.
Burada kal ve dinlen. Babam olmadan tayfaları nasıl durdurabilirim?
Lina kayboldu arkadaşlar. Lina'yı kediler yedi, fareler götürdü Lina'yı. Buradaymış. Hii, arkadaşlar Lina'yı gördünüz mü? Burada. Gel anneciğim, düşeceksin şimdi, gel.
Halvar gagasını denize çevirdi.
Gel aşkım. Nerede Lina? Nerede? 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 Buradaymış, buradaymış.
Ne zaman arkamı dönsem ortalığı bir karmaşa sarıyor.
Hanimiş Lina?
Hemen indirin şu ördeği ve elini
Sen neden Halvar'ın göz bandını takıyorsun?
Bana bir bile müsaade ben Halvar'ım görmüyor musun?
Lina kayboldu. Lina gitti.
Şekil değiştirebildiğimi size söylemiş miydim?
Lina kayboldu.
Ama Halvar olan ördekti. Baksana miğferini takıyor. Hı?
Miğfer dediğin şeyi herkes takabilir seni şaşkın. Ama göz bandıyla dolaşan kişi... Yeter! Halvar olduğumu size ispat edeceğim. Beni takip edin, size bunu göstereyim. İzleyin hadi.
C.
Aa, pekala.
Tam bırak anneciğim, onu bırak.
Halvar gerçekten sensen eğer bana bir açıklama yapmak zorundasın.
Onu bırak aşkım. Perdelerle oynamıyoruz, tamam kızım? Gel anneciğim.
Fincanlarıma ne olduğunu hemen anlat.
Gel. Bak bebeğin ağlıyor.
Sana yemin ederim Lina, o fincanlar her ne olduysa benimle ilgisi yok.
Bebeğin seni istiyor. Hii, uykusu geliyormuş. Gel sallayalım. Gel gel. Ben küstüm, ben gidiyorum. Bay bay hadi. Ben gidiyorum. Tamam gel.
Burada bekleyin. Az sonra gerçek Halvar geri dönmüş olacak.
Küsmeyeceğim kızıma, küsmeyeceğim. Gel. Gel anneciğim.
Şekil değiştirme sanatı öylesine zorludur.
Hadi gel.
Öylesine hassastır, öylesine karmaşıktır ki kimse bunu gör.
Küstüm ben Lina'ya arkadaşlar. Ben gidiyorum. Lina artık sözümü de dinlemiyor. üç yaş sendromu diyorlar. Allah'ım, iki yaş sendromu bitti. üç yaş sendromu başladı. İnatçı. Huysuz. Uyku düzenimiz yok. Efendim. Ben sana küstüm. Hadi bay bay. Bay bay. Ben gideceğim, tamam. Bay bay, ben gidiyorum. Bay bay. Bay bay. Salonumun halini görüyorsunuz. Ben gidiyorum, tamam, bay bay.
Şimdi ne yapıyoruz Halvar? O bilinmeyen yere doğru tehlikeli bir sefere çıkıyor muyuz? Söyle.
Telefonu gördü kesin.
Demiyor. Demiyor.
Sanırım şu iz kayboluyor baba. Nasıl hissettin?
Başım fena dönüyor. Şekil değiştirme sanatı. Ne yaptığını hiçbir şey hatırlamıyorum evlat.
Hadi bay bay yap, hadi bay bay yap.
Baba.
Bay bay yap.
Ne var oğlum?
Annem fincanları geri gelirse her şey normale dönecektir. Aranız yeniden düzelir. Miğferimin boynuzlarından yapabilirsin.
Ee, teşekkür ederim evlat. İnan çok düşüncelisin ama ben asla öz oğlumun miğferini alamam. Hı? Zor. <laughs> Mükemmel. İlva Parkı anlamaz bile. <laughs> Ah, bu tehlikeli sefer çok sıktı artık.
Enes.
Plate geri dönelim.
Abi çağır anneciğim. Git abi çağır. Enes abi çağır, Enes abi. Git Enes abi çağır. Orada değil, odasında. Odasında Lina. Lina.
Lina! Enes! Ne?
Japon çiçek düzenleme sanatı olarak bilinen ikebana, her biri farklı anlamlar taşıyan çiçeklerin ve dalların belli bir teknikle bir araya getirilmesidir.
Ne? Paylaşsana. Orada olmuyor. YouTube yok.
Yaz şuraya, paylaş. Burada yayında yazıyor. Yazdıktan sonra yayınlaya bas.
Bitti mi şimdi? Lina ile canlı yayın videosu. Lina'nın canlı yayın videosu. Lina'nın canlı yayın videosu.
Bu programı ayrıntılı altyazı seçeneğiyle seyredebilirsiniz.
Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Gece gündüz düşlerim, çünkü işim bu benim. Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Yanımda olunca birden her sorunu çözerim.
Desteğinizi bekliyoruz arkadaşlar.
La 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 la. Aslan. Söz dinleyen top.
Enes! Hmm.
Mehmet, şu topu